Oruçlusun.
He, oruçluyum.
Duydun mu? Levent Üsteğmen dönmüş.
Eh, vatana millete hayırlı olsun.
Gidip konuşmayacak mısın?
Ay boş versene. Konuşmaktan sıkıldım artık. Ne hali varsa görsün. Aa, ne olmuş buraya böyle ya?
Sabah böyle değildi.
Vedat!
<laughs> Yuh be!
Ee, Ferit ne oldu? Ee, sen oldun artık, düş istersen.
Dur oğlum, ham meyveyi koparma dalından hemen.
Dalga geçeceğinize bir tane merdiven falan bulsanız da manyak mısınız siz ya?
Hay Allah, niye ki? Çok mu yüksek geldi? <laughs>
Şş, babacanlar, biliyorsunuz karizma bir genç kızın teni kadar hassastır.
Ha?
Nasıl yani?
Oğlum, bak böyle ağaç tepelerinde mart kedisi gibi böyle kalırsanız kolaycacık böyle hmm diye çizilir. Dikkat edeceksin.
Oğlum indirsenize beni, manyak mısınız ya?
Ya sus be ya. Başımızın üstünde böyle karga gibi çak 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 çak.
Hayret bir şey.
Ulan var ya, aşağı inince göstereceğim size.
Aa, ya şimdi bu ne demek babacan ya?
Oo.
Başımızın üstünde yerim var. Daha ne istiyorsun? <laughs> E o zaman bari indirmeyelim biz seni ha?
Ya tamam. Çok yük- yüksek. Korktum. Kabul ediyorum.
Ha.
Bravo.
Hadi abi bir görmeden indirin ya.
Ben acıdım ya.
Ya evet evet. Gidip merdiven falan bir şey bulalım da indirelim şunu, yazıktır.
Hadi abi ya, hadi ya.
Vallahi bilmem ki be. Ulan pek de eğleniyorduk ha. Baksana cuk oturdu. <laughs>
Asker!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hmm.
Ee, şey komutanım biz e, yaprakları topluyorduk.
Dalga geçerek mi topluyorsunuz?
Ee, yok komutanım. Yani biraz mola verelim dedik. Verdik. Bitti.
Cevap verme bana. Size on dakika müsaade. Tertemiz olacak burası.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Vedat'ı gördünüz mü çocuklar?
Hayır komutanım.
Revirdeki yataklar darmadağınık. Biri görmeden gelip de toplayın şunları.
Emredersiniz komutanım.
Hmm. Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bağırma Hamza.
Emredersiniz. Ee, komutanım.
Dur asker. Size bir emir verdim değil mi?
Hı?
Ama Çiğdem Üsteğmen.
İşinizi bitirin, öyle gidersiniz.
E ne yani? Ben mi düzelteceğim yatakları?
Bunlar benim bölüğümün askerleri Çiğdem Üsteğmen'im. Önce benim emirlerimi uygulayacaklar.
Ya, demek öyle Üsteğmen'im. A bütün kararları siz verin zaten. Hatta verdiğiniz kararları mesaj olarak bildirin.
Gidip Nizamiye'nin oradaki yaprakları toplayın.
Hayır, revire gideceksiniz.
Özel meselelerimizi niye askerin önünde tartışıyoruz üsteğmenim?
Ha. Ne zaman tartışacağımıza da sen karar ver. Oldu, üsteğmenim.
En azından mantıklı kararlar veriyorum üsteğmenim.
Mantık tarafı harika. Ama biraz da saygılı davranmaya ihtiyacım var üsteğmenim. Revire!
Nizamiye'ye.
Hayır revire!
Nizamiye'ye.
Revire!
Nizamiye'ye.
Revire!
Nizamiye'ye!
Özelse biz kaçalım babacanlar. Allah kolaylık versin.
Ben kimseye saygısızlık yaptığımı sanmıyorum. Giderken mesaj gönderdim sana üsteğmenim.
Ya öyle. Telefon açmak, insan gibi haber vermek yerine mesaj çeksen. Ama senden de bu beklenir zaten, üsteğmenim. Sen normal insan değilsin ya. Hep ayrıcalıklı olduğunu düşünürsün. Ama yanılıyorsun. Kimse gökten zembille inmez.
Allah! Kusura bakmayın üsteğmenim. Yani komutanım. Ya, ya yaprak topluyordum. Siz devam edin komutanım.
Orada ne aradığını bilmiyorum, bilmek de istemiyorum Ferit. Ama sana öyle bir ceza vereceğim ki ömür boyu unutamayacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Sinir adam ya!
Ne oldu?
Aa! Niye sen topluyorsun yatakları?
Ne bileyim, içime sinmedi, böyle kalmasın dedim.
Bırak canım bırak. Bırak kalsın. Gelsin alay komutanı görsün. Levent Üsteğmen versin hesabını. Gıcık.
Levent Üsteğmen mi?
Gıcık tabii. Gıcık, gıcık, gıcık.
Şımarık.
Efendim?
Pardon komutanım, böyle daldım içeri ama çok sinirliyim.
Hayırdır, ne oldu?
Daha ne olacak komutanım? Öyle şımarık ki kalkıp bana askerin önünde hesap soruyor.
Kim? Doğru dürüst anlatsana Levent. Hiçbir şey anlamadım.
Ama yok, yok kabahat bende. Zaten ilk seferinde de haber vermeden çekip gitmemiş miydi bu adam? Ama yok, yok yok bu sefer bu kadar ucuz kurtulamayacak.
Hay Allah ya, bu kadar fevri davranma. Belki bir açıklaması vardır.
Açıklama yapacak kadar düşünceli olan adam oturur bir düşünür ve birliğe döner dönmez gelir açıklamasını yapar.
Belki ben yanındayım diye gelmemiştir. Belki de akşam çiçek alıp evine gelecektir.
Ay yok gelmesin efendim. İstemiyorum onun çiçeğini falan. Yeter artık. Bir öyle bir böyle. Dengesiz adam.
Şımarık kadın.
Ama sen de anlayışlı ol biraz. Kız bir haftadır haber alamıyor senden.
Komutanım, dağ başından nasıl telefon açayım? Bir de ne diyor bana? Kibar değilmişim. Bak ya. Ben onu düşündüğüm için son dakikada mesaj attım.
Mesaj gönderdim sana diyor. Ha bak, ha bak mesaj göndermiş, haber vermiş. Aman ne incelik.
Belki de kontörü yoktur.
Ya ne bileyim, öyle birdenbire aklıma bir şey gelmedi.
Kaba işte. Kaba, kaba adam bu. Düşüncesiz, bencil, egoist. Hayır, kendinden başka kimseyi düşündüğü yok ki. Kaba adam. Kaba.
Empati yeteneği sıfır. Ya askerler bile nereye gittiniz diye meraklanmışlar. Bu adam nereye gitti? Böyle apar topar gittiyse bir nedeni vardır diyemiyor.
E biraz kapris yapacak tabii. Kadın sonuçta. Sen de biraz anlayışlı ol Levent.
Ya biliyorum, kızmaya hakkı var. Ben olsam ben de merak edip kızardım ama beni birazcık olsun tanımış olmasını isterdim.
Her şey zamanla düzelir, merak etme.
Sanmıyorum.
Aa, sen de. Nerede o fırtına üsteğmen? Atlatırsınız, boş ver.
Sizin de başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın komutanım. Ama biliyorsunuz, konuşacak, dertleşecek başka kimsem yok.
Sorun değil. Daha uzun konuşmak isterdim ama içtimaiye gitmek zorundayım.
Hı hı.
Sigaran var mı?
Hayır. İçtiğini bilmiyordum.
İçmiyorum zaten. Canım istedi bir an, boş ver.
Üzme bu kadar kendini ya. Levent Üsteğmen iyi bir insan. Eminim böyle davranmasının sebebi vardır.
Yoruldum artık Alev. Sebepler değil, sonuçlar beni ilgilendiriyor. Kötü bir insan olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama bana göre biri olduğunu da düşünmüyorum artık.
Bitti mi yani?